Bizi çok severdi. Bizim ekmeğimizi getirdiği zaman biz hayvanların önündeki gelir yanımıza otururdu, bize sarılırdı, bize sohbet ederdi. Biz yemek yiyene kadar yanımızda dururdu. Ve o annem o gün yanımızda durmadı. Bir poşetin içine iki tane ekmek, iki tane ekmek koymuş da biz iki tane ekmek olduğunu bilmiyoruz. Ve annem bizden ayrıldı. 700-800 metre gitti. Her gidişinde dönüp arkasında bize bakıyor. Dönüp dönüp bize bakıyor. Yani biz acaba oturup bu ekmek yiyecek miyiz diye poşeti açtık. İki tane tandır ekmeği ve hani köy yerinde herkesin evinde bulunan çeçil peynir, yani lor peynir bile yok. Dört tane bizim orada kesme şeker, kar şekeri derler. Dört tane şeker ekmeklerle beraber annem getirmiş. Hani anne bizim o halimizi görmemek için yani bir peynirin bile olamadığını, peynir yerine şeker getirmiş. Biz oturduk. Ben ağladım, abim ağladı ve koşarak gittim. Anneme gittim. Yetiştim anneme dedim, sarıldım. Anne dedim, niye bizi bıraktın gittin sen dedim. Niye böyle yapıyorsun?